Bir gün Meraklı adında sevimli bir kırmızı uğur böceği vadide neşeli bir şekilde dolaşıyordu. Yeşillikler arasında minik adımlarını atan uğur böceği etrafındaki renkli çiçeklerle ve cıvıl cıvıl doğa manzarasıyla büyülenmişti. Tam o sırada vadinin kenarından iki güzel kelebek, turuncu ve sarı, dans ederek geldi. Meraklı heyecanla yanlarına yaklaştı ve kendini tanıttı. Turuncu kelebek gülerek, "Merhaba Meraklı, biz de vadide gezintiye çıkmıştık. Sen de mi buradasın?" Meraklı sevinçle başını salladı. "Evet, ben de vadinin güzelliklerini keşfetmeye geldim. Siz ne yapıyordunuz?" Sarı kelebek gülümsedi. "Biz doğa ve ekosistem için önemli görevlerimizi yerine getiriyorduk. Mesela çiçekler arasında dolaşarak polenleri taşıyoruz. Bu sayede bitkilerin daha sağlıklı büyümesine yardımcı oluyoruz." Meraklı heyecanlı bir şekilde sordu. "Polen taşımak ne işe yarar?" Sarı kelebek anlatmaya başladı. "Polen taşıyarak bitkiler arasında çoğalmayı sağlarız. Böylece yeni tohumlar oluşur ve doğadaki çeşitlilik artar. Ayrıca biz kelebekler, arılar ve diğer böcekler bitkilerin meyve ve tohumlarını oluşturmalarına yardımcı olan önemli tozlaşma görevini üstleniriz." Turuncu kelebek ekledi. "Yani biz doğanın bir parçası olarak ekosistemdeki dengeyi korumaya yardımcı oluyoruz. Her birimizin yaptığı iş doğayı daha sağlıklı ve güzel kılıyor." Meraklı, kelebeklerin anlattıklarına hayran kaldı. "Siz gerçekten harika şeyler yapıyorsunuz. Ben de vadinin güzelliklerini korumak için ne yapabilirim?" Kelebekler sevinçle gülümsedi. "Senin gibi sevimli bir uğur böceği çiçeklerin üzerinde gezerken zararlı böcekleri yiyebilir ve bitkilerin sağlığını koruyabilir. Böylece sen de doğaya katkı sağlamış olursun." Meraklı minik adımlarıyla sevinçle kıpırdandı. "Evet, ben de vadideki arkadaşlarıma yardımcı olacağım. Teşekkür ederim turuncu ve sarı." Kelebekler sevimli uğur böceğine gülerek vedalaştılar. Meraklı vadide dolaşmaya devam ederken kalbinde doğaya olan sevgi ve sorumluluk duygusuyla dolup taşıyordu. Artık o da vadinin neşeli koruyucusu olmuştu. Bir gün Emel öğretmen bahçede dolaşırken çocukların gökyüzündeki beyaz pamuk şeker bulutlarının nasıl oluştuğunu merak ettiklerini duydu. Bu konuyu çocuklara eğlenceli bir hikaye ile anlatmaya karar verdi. Emel öğretmen çocuklara gülümsedi ve dedi ki, "Sevgili çocuklar, bugün size bulutların nasıl oluştuğunu anlatacağım. Bu gerçekten büyülü bir hikaye."
Bir zamanlar çok uzaklarda renkli bir dağ ve bu dağın tepesinde sevimli bir bulut köyü varmış. Bulut köyünde Pamuk Dede isimli bilgeliği ile tanınan bir dede yaşarmış. Bulut köyü sakinleri çok seviyormuş Pamuk Dede'yi. Bir gün Pamuk Dede Bulut köyünde yaşayan tüm çocukları etrafına topladı ve bulutların nasıl oluştuklarını anlatmaya karar verdi. Pamuk Dede, "Bakın çocuklar, bulut olmak gerçekten büyülü bir şeydir. Her sabah güneş doğarken dağın eteğindeki göletten yükselen sıcak su buharı gökyüzüne doğru yükselir." Çocuklar merakla dinliyordu. Pamuk Dede devam etti. Sıcak buhar yükseldikçe gökyüzündeki soğuk hava ile karşılaşır. İşte burada sihirli bir şey olur. Sıcak buhar soğuk havayla karıştığında minik su damlacıklarına dönüşür. Bu su damlacıkları bir araya gelir ve bulutları oluşturur. Emel öğretmen çocuklara dönerek sordu. Peki bulutlar ne zaman yağmur yağdırır? Küçük bir çocuk hemen cevapladı. Bulutlar su damlacıkları birbirine çarpıp birleştiklerinde yağmur yağdırırlar. Emel öğretmen gülerek onayladı ve hikayeye devam etti. Evet, tam da öyle. Bulutlar birbirine çarptıklarında yağmur damlaları oluşur ve yere düşer. İşte bu nedenle yağmur yağdığında bulutlar sevinçle yağmur dansları yaparlar. Çocuklar Emel öğretmenin anlattığı bu büyülü hikayeyi keyifle dinlediler. Bulutların nasıl oluştuğunu ve yağmurun nasıl düştüğünü öğrenmek onların merakını gidermişti. Emel öğretmen çocukların gözlerindeki ışıltıyı gördüğünde eğlenceli ve eğitici bir gün geçirdiklerini biliyordu. Bir gün Kaan evin salonunda yere uzanmış, heyecanla hikaye okuyordu. Kaan gökyüzündeki beyaz bulutları hayal ederek bir gün ben de uçakla gökyüzünde gezeceğim diye düşündü. Hikaye bittikten sonra Kaan'ın gözleri parladı ve hemen yanındaki masanın üstünden birkaç kağıt aldı. Hızla kıvırdığı kağıtlardan bir uçak yaptı. Minik kız kardeşi Ece de sessizce kanepede tatlı bir uykuya dalmıştı. Kaan'ın aklına oyuncak kutusu geldi ve hemen koşarak oyuncak kutusunu salonun ortasına getirdi. Bu sırada kanepede uyumaya devam eden Ece, abisinin oyuncak kutusunu getirdiğini duyunca uykusundan hemen uyanıverdi. Gözleri parlayarak Kaan'ın yanına koştu ve ben de oynamak istiyorum diye heyecanla bağırdı.
Oyunları sırasında Kaan ve Ece birbirleriyle gülerken hayal güçlerini kullanarak birlikte eğlenceli bir dünya yarattılar. O günün sonunda ikisi yorgun ama mutlu bir şekilde birlikte oturdular. Kaan, Ece'ye sarılarak "Bugün gerçekten harika zaman geçirdik, değil mi?" dedi. Ece gülerek "Evet abicim, seninle oyun oynamak çok eğlenceli" diye karşılık verdi. İkisi de birbirine sarılıp mutlu bir şekilde günü tamamladılar. Dobi, göl kenarında yaşayan sevimli bir timsahtı. Sevimli timsah, masmavi gökyüzü ve parıldayan güneşin altında serin su ile dolu gölde çok eğleniyordu. Dobi, gölde yüzerek enerjisini atıyor ve oyunlar oynuyordu. Sonra göl kenarına çıkıp yumuşak çimenlere uzanarak güneşin tadını çıkarıyordu. Birden yanına Cikcik adında mavi renkli neşeli bir kuş kondu. Cikcik, timsah Dobi'ye neşeli bir şekilde selam verdi. "Merhaba Dobi, ben Cikcik, seninle sohbet etmek isterim," dedi. Dobi sevinçle karşılık verdi. "Merhaba Cikcik, hoş geldin. Seninle sohbet etmek beni çok mutlu eder." Dobi ve Cikcik göl kenarında oturup sohbet etmeye başladı. Dobi, suda yüzmenin faydalarını anlatmaya karar verdi. "Biliyor musun Cikcik, suyun içinde yüzmek hem eğlenceli hem de çok faydalıdır. Kaslarımız güçlenir, vücudumuz esneklik kazanır. Ayrıca serin su bizi ferahlatır." Cikcik merakla dinliyordu. "Gerçekten mi?" diye sordu. Dobi gülerek devam etti. "Evet, hem de suda oyunlar oynayarak eğlenmek de harika bir şey. Belki bir gün sen de suya girmek istersin." Cikcik düşündü ve sevinçle söyledi. "Neden olmasın? Belki birlikte yüzebiliriz." İki arkadaş gülen yüzleriyle birlik birbirlerine baktılar. Sonra Dobi göl kenarında okuduğu kitabını gösterdi. Ayrıca Cikcik, kitap okumak da çok keyifli bir aktivite. Hem eğleniriz hem de yeni şeyler öğreniriz. Cikcik heyecanla konuştu. "Evet, ben de kitap okumayı çok severim. Birlikte bir hikaye okuyabiliriz." İki arkadaş kitap okuyarak ve sohbet ederek keyifli zaman geçirdiler. Gün boyunca eğlendiler. Yeni bilgiler öğrendiler ve en önemlisi harika bir arkadaşlık kurmuş oldular. Sevimli timsah Dobi ve neşeli kuş Cikcik, göl kenarında geçirdikleri bu harika günü unutamayacakları bir anı olarak kalbimizde bıraktılar.
Bir gün Can, mahallesindeki manava gitmeye karar verdi. Küçük adımlarıyla yürürken bir anda gökyüzünden kendisine doğru yaklaşan gizemli bulutu fark etti. Bulut, beyaz pamuk şeker gibi yumuşacık ve çok sevimliydi. Can, ona doğru yaklaşarak, "Merhaba, ben Can. Sen kimsin?" dedi. Sevimli bulut, "Ben Mimi, gökyüzünde dolaşan sevimli bir bulutum" dedi. Can, sevimli buluta, "Ben manava gidiyorum. İstersen birlikte manava gidelim mi?" diye teklif etti. Sevimli bulut, "Sebzeleri ve meyveleri çok severim. Evet, birlikte manava gidebiliriz" dedi ve Can'ın teklifini kabul etti. Can ve sevimli bulut Mimi birlikte manava doğru yola koyuldular. Manavda renkli meyvelerin ve sebzelerin arasında dolaşırlarken Mimi, Can'a sebzelerin ve meyvelerin ne kadar sağlıklı olduğunu anlatmaya başladı. "Bak Can, bu parlak renkli sebzeler ve meyveler vücudumuza enerji verir. Bizi sağlıklı ve güçlü yapar. Hem de çok lezzetlidirler," dedi sevimli bulut Mimi. Can, önce sebzeleri ve meyveleri sevmeyen bir çocuktu. Ama Mimi'nin anlatımıyla bu renkli dünyanın tadına varmaya başladı. İkisi birlikte manav tezgahındaki sebzeleri ve meyveleri incelediler. Can, bu sevimli bulut sayesinde sebzelerin ve meyvelerin gerçekten de çok faydalı olduğunu öğrendi. Bir gün Efe evde oynamaktan sıkılıp evin bahçesine çıktığında gökyüzünde dans eden renkli uçurtmaları gördü. Hemen evin karşısındaki çim alana doğru heyecanla koştu. Gökyüzünde dans eden renkli uçurtmaların çekimine kapılmıştı. İki arkadaşı Tolgahan ve Egemen gülerek uçurtmalarını sallıyorlardı. Efe'nin yüzü neşeyle parladı. Hemen yanlarına koştu. Tolgahan ve Egemen sevimli arkadaşlarını görünce gülümsediler. Efe gözleri parlayarak sordu. "Uçurtma uçurabilir miyim?" Tolgahan ve Egemen memnuniyetle Efe'yi aralarına aldılar. Üçü bir araya gelince renkli uçurtmaları daha da parlak görünüyordu. Efe uçurtma ipini eline aldı. Gökyüzünde rüzgarla dans eden uçurtmayı hissetti. Birlikte kahkaha atarak uçurtmalarını gökyüzüne gönderdiler. Efe'nin uçurtması gökyüzünde dans ediyordu. Tolga'nın uçurtması kırmızı, Egemen'in uçurtması ise maviydi. Çocuklar uçurtmalarının peşinden koşarak neşeli bir oyunun içine girdiler. Gökyüzü renk cümbüşüne dönmüş, güneşin altında kahkaha ve sevinç dolu anlar yaşanıyordu.
Efe'nin kalbinde renkli uçurtmaların getirdiği neşeyle dolu bir gün geçmişti. Efe sonraki macerasını düşünerek gülümsedi. Uçurtma uçurmanın tadını çıkaran Efe, gelecekteki eğlenceli anıları için sabırsızlanıyordu.